Tanrılar savaşını kazanıp tahta oturan Olimpos'un kralı, Tanrılar tanrısı Zeus, bir gün Gaia'nın kendisiyle ilgili kehanetini duydu. Onun babasına yaptığı gibi bir gün gelecek ve Zeus'un oğlu babasını devirip tahtı ele geçirecekti. Henüz Zeus'un bir çocuğu yoktu ama kehanetin gerçekleşmesinden korktuğu için çok sevdiği karısı Metis'in yanına gitti ve tek lokmada onu yuttu. Metis o sıralar hamileydi ama bunu ikisi de bilmiyordu. Zamanla Zeus şiddetli baş ağrıları çekmeye başladı. Bir süre sonra bu ağrılara küçük bir yumru da eklendi. Bu yumru günden güne büyüyor ve Zeus'un acısı katlanılamaz bir hale geliyordu. Artık daha fazla dayanamayan Zeus, demirciler tanrısı Hephaistos'u yanına çağırdı ve en güçlü baltasını yanında getirmesini istedi. Hephaistos geldiğinde baltayı alıp tüm gücüyle başına vurmasını ve bir yarık açıp içine bakmasını istedi. Zeus bir ölümsüzdü ama yine de Hephaistos o kadar güçlüydü ki geri dönüşü olmayan hasarlar bırakabilirdi. Acısı dayanılmaz bir hale gelen Zeus kararlıydı. Emri uygulayan Hephaistos tüm gücüyle vurdu. Zeus darbenin etkisiyle bayılıp yere yığılırken kafasındaki yumrudan bir kız çocuğu çıktı. Kanlar ve göz kamaştırıcı zırhının içinde büyüleyici gözüken bu kız çocuğu adına şarkılar yazılan, tapınakları inşa edilen ve hala günümüz Yunan dünyasının merkezi olan şehre ismini bahşeden Athena'ydı. Athena, Yunan mitolojisinin en gözde tanrıçalarından biriydi ve Zeus'un en sevdiği çocuğuydu. Bu yüzden Zeus'un yıldırımlarını kullanabilen tek Olimposlu Athena'ydı. Bilgelik, barış, sanat, strateji, zanaat, dokuma ve savaş tanrısıydı. Evet, hem savaşın hem de barışın tanrıçasıydı. Yunan mitolojisinde savaşla ilişkilendirilen birçok tanrı var. Ama doğrudan doğruya savaşla ilişkilendirilen sadece iki tane tanrı var. Bunlardan biri Athena, diğeri de kardeşi Ares. Athena savaşı sadece mecburi olduğu durumlarda barışa giden bir yol olarak görürdü. Savaşın bilgelik ve strateji tarafıyla ilişkilendirilirdi. Kardeşi Ares'i başka bir videoda detaylıca anlatacağım için ona bugün değinmiyorum. Athena genelde elinde bir mızrak, başında miğfer, zeytin dalı, baykuş ve kalkanıyla tasvir edilirdi. Zeytin dalı barışı, baykuş bilgeliği ve sanatı, mızrak savaşı, miğferse savaşın stratejik yanını temsil ederdi. Athena'nın kutsal baykuşu günümüzde bile hala bazı eğitim kurumlarında bilgelik ve eğitimin bir sembolü olarak kullanılır. Aegis isimli kalkanı Athena'nın en dikkat çekici eşyalarından biriydi. Keçi derisinden yapılan bu kalkanda Medusa'nın kesilen başı vardı. Athena'nın en bilinen, en meşhur hikayesi Medusa ile yaşadıklarıdır. Medusa'nın hikayesini daha önce anlatmıştım. Tekrar anlatmayacağım. Merak edenler şuradaki karta tıklayıp izleyebilir. Athena, insanlar tarafından çok sevilen ve saygı duyulan bir tanrıçaydı. En yakın dostu olan Prometheus ile birlikte insanlara çok sıcak davranır ve bilgeliğini paylaşırdı. Tıpkı Prometheus'un ateşi gibi Athena da insanlara sanatı, zanaati ve stratejik düşünmenin inceliklerini armağan etmişti. Medusa videosunda Athena ve Poseidon'un evli olduğunu söylemiştim. Ama bazı kaynaklarda Athena'nın gönül işlerine kapalı, bakire bir tanrıça olduğu söylenir. Bazı kaynaklarda Hephaistos'la, bazı kaynaklarda ise Poseidon'la evli olduğu anlatılıyor.
Yunanca'da Parthenos, bakire demekti. Bu kelime Athena'nın sıfatlarından biriydi. Bu yüzden Atina şehrindeki Büyük Athena Tapınağı'na Parthenon deniyor. Attika kenti zaman içinde savaşlarla harap olmuş ve neredeyse yaşanılmaz bir hale gelmişti. Şehir yüksek bir tepeye kurulu olduğu için önemli bir coğrafi avantajı vardı ve bu avantaj şehri kaderine terk edilmeyecek kadar önemli bir hale getiriyordu. Bu yüzden Attika şehri tekrar inşa edildi ve halk bu şehri koruması için bir tanrıya armağan edilmesi gerektiği fikrini ortaya attı. Ama şehrin ileri gelenleri ortak bir fikirde buluşamadı. Şehri hangi tanrının koruyacağı ile ilgili tartışmalar sürerken Poseidon ve Athena bu görkemli şehre isimlerini vermek için bir mücadeleye giriştiler. Bu mücadelenin hakemliğini Olimpos'un tanrıları üstlendi. Mücadelenin galibi şehre en güzel hediyeyi veren olacaktı. Poseidon üç çatallı mızrağını Akropolis'in bereketsiz kayalıklarına sapladı ve bir nehir oluşturdu. Athena ise bu şehrin halkına zeytin ağacının köklerini verdi. Zeytin hem ticari değeri olan bir şeydi hem de besleyiciydi. Bu yüzden Olimpos'un tanrıları ve Attika halkı Athena'nın hediyesini daha çok beğenip onu şehrin baş tanrısı ilan ettiler. Attika şehri artık Atina, şehirdeki büyük tapınaksa Athena'nın bakireliğine ithafen Parthenon adını aldı. Atinalılar tanrıçalarına olan saygılarını göstermek için paralarına kutsal baykuşun bir tasvirini eklemeyi de unutmadılar. Athena, insanların yaptığı bütün sanatsal ve zanaatsal işlerin ama özellikle kadınların yaptığı nakışların koruyucusuydu. Hera'nın gelinliğini bile kendi elleriyle dikmişti. Günün birinde Athena'nın kulağına dikiş konusunda çok yetenekli olan bir kızın haberi geldi. Athena kızın yeteneğinden çok etkilenip onu her fırsatta izlemeye başladı. Lidyalı güzeller güzeli bir kız olan Arakne yine bir gün dikiş yaparken birkaç nimpa onu izlemeye geldi. Arakne'nin işlemeleri o kadar güzeldi ki perilerden biri Arakne'ye "Bu kadar güzel işleme yapmayı sana bilgelik tanrıçası mı öğretti?" diye sordu. Kibrine yenik düşen Arakne mağrur bir tavırla "Hayır, kendim öğrendim. Athena'nın bile boy ölçüşemeyeceği kadar yetenekliyim. Onu bile geride bırakırım" dedi. İyi kalpli, yumuşak tanrıça Athena bu duydukları karşısında çok üzüldü ve yaşlı bir kadın kılığına girerek Arakne'nin yanına gidip ona öğütler verdi. Güzel kızım, yetenekli Arakne. İhtiyarlık insana sadece keder ve üzüntü getirmez, tecrübe de getirir. Öğütlerimi yabana atma. Evet, sen sanatında çok yeteneklisin. Bütün kadınları geçebilirsin. Fakat bir tanrıçanın gücü, onun sanatı her şeyin üstündedir. Kendini bu kadar büyük görme. Arakne bu ihtiyar kadının dediklerine çok kızdı. Ben kibre kapılmıyorum. Gerçeği söylüyorum. İsterse Athena gelsin. Ben onunla da yarışa girerim. Bu kibir karşısında hayrete düşüp sinirlenen Athena, işte geldim diyerek ihtiyar kadın şeklinden çıkıp kendi tanrısal görüntüsüne bürünür ve hemen bir yarışma tertip edilir. İkisi de dünyevi materyalleri kullanarak duvar halısı işlemeye başlar. Athena işlediği duvar halısında Olimpos Dağı'ndaki tanrıları, ve tanrılarla yarışan insanları tasvir eder. Arakne ise haddini aşarak Zeus'un sadakatsizliğini ve tanrıların yanlışlarını tasvir eder. Arakne duvar halısındaki sahnelerde tanrılara açıkça hakaret edip onları küçük düşürecek şekilde işlemeler yapar. Arakne gerçekten yeteneklidir ama bir tanrıyla boy ölçüşecek kadar değildi. Bu saygısızlık karşısında sessiz kalamayan Athena, Arakne'nin alnına dokunup yaptığı saygısızlığın ve hataların pişmanlığını yaşamasını sağlar. Hatalarının farkına varan ve pişmanlığın yükünü kaldıramayan Arakne birkaç gün sonra kendini asarak hayatına son verir. Athena böylesine saf ve güzel bir yeteneğin yok olmasına göz yummak istemez. Ama aynı zamanda Arakne'ye de çok kızgındır. Athena onu tekrar diriltir ve sen ölmeyeceksin Arakne. Fakat kendini benimle bir tutma hatasına düştüğün için hayatını ağ üstünde geçireceksin diyerek onu bir örümceğe dönüştürür. Ey Franz Kafka, geldi dönüşüm gör orospu. Sonsuza dek dokuma yapmaya mahkum bırakılan Arakne çok öfkelenir. Seni, çocuklarını ve soyundan gelenleri asla rahat bırakmayacağım diyerek Athena'dan intikam almaya yemin eder. Bu yüzden Athena'nın melezleri örümceklerden çok korkar. Bu olay yaşanmadan önce örümceklerin ağ öremediği ve bu yeteneği örümceklere Arakne'nin öğrettiği söylenir. Arakne ismi zaman içinde örümceklerle anılmaya başlanır. Bugün Athena'nın soyundan gelenler hala örümceklerden korkmaya devam ediyor. Ve biz insanlar Arakne'nin ismine ithafen bugün bu korkuya araknofobi diyoruz. Athena, Truva Savaşı için demirciler tanrısı Hephaistos'tan bir silah yapmasını ister. Hephaistos bu isteği kabul eder ve çalışmaya başlar. Bir gün atölyesinde çalışırken Poseidon ona küçük bir şaka yapar. Athena'nın gelmek üzere olduğunu, Hephaistos'tan çok hoşlandığını ve Zeus'un ikisinin birlikteliğine izin verdiğini söyler. Hephaistos buna çok sevinir. Çünkü o da tanrıça Athena'dan hoşlanıyordur. Athena silahın durumunu sormak için atölyeye geldiğinde Hephaistos tanrıça ile birlikte olmaya çalışır. Athena mücadele eder ve Hephaistos'un kollarından kurtulur. Boğuşma esnasında Hephaistos'un menisi Athena'nın bacağına bulaşmıştır. Bunu fark eden tanrıça bacağını temizlerken birazı yeryüzüne düşer. Bu tohumlar şans eseri toprak ana Gaia'yı hamile bırakır. Öfkelenen Gaia çocuğu kabul etmez ve büyütülmesinde herhangi bir sorumluluk almayacağını söyler. Bunun üzerine Athena çocuğun üvey annesi olmayı kabul edip kendi büyütür ve ona Erichtonius ismini verir. Topraktan doğan diğer çocuklar gibi onun da bedeni yarı yılan, yarı insandır. Bir gün Athena, Atina yakınlarındaki ormanda yürürken can sıkıntısından bir kamışı oyup delikler açarak ilk flütü icat eder. Bu başarısıyla gurur duyan Athena hemen Olimpos'a gider ve diğer tanrılara bu yeni icadını göstermek ister. Athena flütü çalmaya başlar başlamaz Afrodit, Hera ve Demeter önce kıkırdamaya sonra da kahkaha atmaya başlarlar. Demeter ve Afrodit flütü çalarken Athena'nın yüz hatlarının çok komik olduğunu söyleyip tanrıçayla dalga geçerler.
Bu durumdan utanan Athena aşağılandığı için kaçar ve flütü bir sonraki kişiye kötü şans getirmesi için lanetleyip Olimpos'tan aşağı atar. Anadolu topraklarına düşen flütü bir satir olan Marsyas bulur. Flüt hala Athena'nın nefesiyle doludur ve muazzam bir ses çıkarır. Bu müziğin güzelliğini kendi çıkarı için kullanan Marsyas, Apollon'a bir müzik yarışmasında meydan okur. Athena'nın laneti yüzünden yarışmayı kaybeden Marsyas'ın derisi, yarışmayı kazanan Apollon tarafından canlı canlı yüzülür. Truva Savaşı sadece insanların değil, tanrıların da savaştığı bir olaydı. Savaş yıllar boyunca sürdü. Kaba kuvvet, şiddet ve savaşın tanrısı olan Ares, ünlü savaşçı Aşil'e yol gösterirken Athena tüm Yunan krallarına rehberlik ediyordu. Truva'nın görkemli surlarının kılıçla değil ancak zekayla aşılabileceğini anlayan Athena, kurnazlığıyla ünlü İthaka kralı Odysseus'un yanına gitti. İkisi zafer için bir plan düşünürken Odysseus devasa bir at yapma fikrini ortaya attı. At, Truvalılar için oldukça kutsal bir hayvandı. Bu fikir Athena'nın çok hoşuna gitti ve Odysseus'a tahtayı kullanarak nasıl devasa bir at yapacağını tarif etti. Bu plan başarılı oldu ve Truva şehri düştü. Böylelikle Athena, savaşta stratejinin kaba kuvvetten daha önemli olduğunu kardeşi Ares'e göstermiş oldu. Olimposlular içinde insanlara merhametli davranan az sayıdaki ölümsüzden biriydi. Athena dünyaya gelip insanlara yardım etmeyi bırakalı yıllar, asırlar geçti. Yine de insanlar onun sevgisini ve merhametini hiçbir zaman unutmadı. Ona adanmış tapınaklar, onun sembolleri ve koruyucusu olduğu şehir günümüzde bile hala dimdik ayakta duruyor.